Eğer paraya sıkıştıysan bu manifesti daha önce kimse duymadı. Dinle ve uygula. Eline bir bardak su al. Sessizce şunu fısılda. 3 kere. Bolluk bana akar, bereket beni bulur. Şimdi ve hemen. Nefes ver ve bardaktaki suyu bir yudum iç. Ardından bunu 3 gün boyunca sabah ilk iş yap. Boş bir kağıda şu 5 kelimeyi yaz. Şimdi alıyorum, kabul ediyorum, şükrediyorum, bitmiştir. Sonra o kağıdı cüzdanına koy ve unut. İzle, 48 saat içinde farkı hissedeceksin. Ruhun niyeti belirler. Enerji yolu açar. Bu manifest sır değil, anahtar. Beğendiysen kalbini paylaşıp dua etmesini istediğin kişiyi yorumlara etiketlemeyi unutma.